İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Hayırlı görevler.
Geçen yıl gümrük açısından söylüyorum, peron işlem kapasitesi aynı anda 12 iken bu sene yapılan çalışmalarla birlikte 24'e çıkmış durumda. Yine emniyet tedbirleri noktasında, polis pasaport kontrolü noktasında da yine aynı şekilde girişte 12 olan nokta sayımız 14'e çıkartılmış ve çıkışta da yine 8'den 14'e yükselen bir kapasitemiz var. Bu vatandaşlarımızın beklemeden bekleme sürelerini azaltan çalışmalar. Yine personel takviyesi noktasında da bu sene özel bir çalışma yapılmış. Gümrükte 210 personel ilave takviye yapılmış gümrük kapılarımıza ve 1207 personelimiz şu anda aktif olarak çalışıyor. Yine emniyetten de bu sezona özellikle hazırlık noktasında 100 görevlendirme yapılmış durumda ve 210 emniyet personelimiz de 245 emniyet personelimiz de burada çalışmalarını devam ettiriyorlar. Pazarkule kapımızda bugün gezme fırsatı bulduk. Modernizasyon çalışmaları tamamlanmış. Orada da 2 olan peron sayısı yine 8'e çıkartılmış durumda. Teknik altyapılar neredeyse tamamı yenilenmiş. Bilgisayar altyapıları, bilgisayar sistemleri. Bu da yine vatandaşlarımıza sunulan hizmetler noktasında kolaylaştırıcı bir faaliyet olarak görünüyor. Bulgaristan tarafıyla ikili ilişkiler üst düzeyde. Orada da arkadaşlarımızın istekleri doğrultusunda düzenlemeler yapılmış durumda. O da sevindirici. Geçen yıl 300, 200, 250 araç geçişi saatte Bulgaristan tarafı kabul ederken bu sene 300-350 bandına çıkartılmış durumda. Bu da bizim buradaki yığılmaları, karşı taraftaki yığılmaları engelleyen ve hızlandıran bir çalışma. Sonuçları müsaadenizle belirteyim. 22 Haziran'da başlayan ve bugüne kadar 2 aylık bir süre tamamlanmış durumda. 2022 ile kıyasladığımızda 447 bin araç geçişi bu sene 492 bine çıkmış durumda.
45 bin araç artışı var geçen yıla göre ve %10 artış neredeyse. Yolcu sayımızda 1 milyon 800 binden 1 milyon 958 bine çıkmış durumda. Burada da 145 bin yaklaşık bir yolcu sayımızda da artış var. Bu alınan tedbirlerin bir sonucu var. Geçen sene buradaki yolcularımızın işlem süresi, bekleme süresi 45 dakikayken ortalama olarak bu sene 20 dakikalara inmiş durumda ve arkadaşlarımız, mülki amirliğimiz, emniyetimiz, gümrüğümüz, Gümrük Bölge Müdürlüğümüz sürekli sahada artı ne tedbirler alabiliriz diye yoğun bir çalışma sürdürüyorlar. Ben sizin huzurunuzda teşekkürlerimi ileteyim. Diğer taraftan işte karşı tarafta yangın oluyor ve benzeri sıkıntılar olabiliyor. Burada yığılmalar olabilir. Vatandaşlarımız mağdur olmasın diye yurt dışı Türkler topluluğumuzun burada bir sosyal alan oluşturmuş durumda. Orada çocuk parklarından yine aynı şekilde ikram araçlarına kadar yine sivil toplum kuruluşlarımızın benzer çalışmaları var. AFAD'ı da görevlendirdik. Onlar da benzer çalışmaları yapacaklar.